Ama sıkma canını bu kadar kızım.
Nasıl sıkmayayım baba ya? O kadar hazırlanmıştık.
Ya başka zaman yaparsınız.
Ne zaman yapacağız ki? Daha Timur'un gelip gelmeyeceği bile belli değil. Halbuki bu akşam yapacaktık.
Bu akşam belki yaparsın.
<laughs> Nasıl yapacağız ya? Sihirbaz yok ki.
Ben varım. <laughs>
Sen sihirbaz değilsin ki, babasın.
Babalar kızları eğer isterse sihirbaz da olurlar. Aslan kafesine de girerler. Gökyüzünü indirip kızların üstüne atlas diye sererler.
Vay.
Ya. <laughs>
Baba.
Ne oldu gene?
Gökyüzünü aşağı indirmede bize biraz seyirci bulsana. Timurlar gittiğinden beri çok az seyircimiz var.
Doğru, tamam. Peki.
Sonra da gel çalışmaya başlayalım. Çok az vaktimiz var.
Tamam, sen malzemeleri çıkart. Ben hemen geliyorum. Tamam mı? Çak. Geliyorum.
Dün sabah erken uyandım. Gittim sana güller aldım.
Ferit. Toplama. Bırak kalsın.
Niye abi?
Ya yapılacak gösteri.
Nasıl gösteri yapılacak? Hadi canım. Bayağı... Ana! Aha! Süper!
Ha.
Bence de zaten her şekilde gösteri show must go on. Kim olacak peki hokkabaz? Ben olayım mı? Olmayayım mı? Olmaz mı?
Yok, sen zaten doğuştan hokkabazsın. Bu sefer ben olacağım.
Vay! Tebrik ederim.
Ya, tamam abartma abartma. Sen şimdi git bakkala Numan amcaya haber ver. Muhtara haber ver.
Tamam.
Şadan'ı çağır. Handan'ı çağır.
Tamam. Ayhan diye bir arkadaşım vardı. O da gel...
Abartma.
Tamam.
Allah Allah ya.
Bu gece işimiz var.
Ben şimdi tek başına nasıl yapacağım bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Maşallah muhtar. Utanmasan damatlıkla gelecekmişsin ha. <laughs>
Dur bakalım. O da olur belki Numan.
Bak Safiye yok. Gene tebeleş olacaksın diye kaçtı herhalde kadıncağız.
Belki senden kaçmıştır.
Ha, kaçsa evime gelip tencere tencere yemek yapar mı muhtar? <laughs>
Safiye'nin yemeklerini özlersen gelip bizde yersin artık.
Ne demek istiyorsun sen muhtar?
Ama canım öyle konuşuyorum işte.
Baksana mahallede bekar erkek de kalmadı, kim var ki?
Bitti mi o? Şunlardan koy biraz.
Tamam abla, ben koyarım.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi.
Yardım edecek bir şey var mı?
Aa, olur mu öyle şey canım? Misafirsin sen. Almak ister misin?
Aa, yok yok, diyetteyim ben. Bir şey soracağım sana. Bugünlerde kitap okuyor musun?
Ben hep okurum Niyazi.
Ha öyle mi? Böyle bana tavsiye edeceğin bir iki kitap falan var mı? Yani ne okuyorsun mesela şimdi?
Şu anda iki şehrin hikayesini okuyorum.
<laughs> Ne güzel. Ya böyle sonlarına doğru oluyor mu bir olay molay?
Vallahi bilmem, daha bitirmedim.
Ha öyle mi?
Bitirince veririm, sen de okursun.
Olur, okurum.
Ay yok.
Buyurun, Safiye ablanın meşhur limonataları.
Bu yaşta anlamazsın ama yaşlanınca görürsün. İnsana bir hayat arkadaşı lazım.
Ha. Şadan abla. Muhtar amca var. Numan amca var. Onlar olmaz mı?
Kendime değil ayol. Ona. Var işlemişti ya.
Ne? Ne han? Ne? Allah. Niyazi? Ay, olmaz mı Niyazi?
Olmaz Niyazi. Beraber büyüdüler onlar. Kardeş gibiler.
Bak, Oğuz Bey'in asistanı Rıza Bey var. Ali Güven var. Hülya Avşar'ın yeni şeysi o. Gözde bekarlardan mis gibi kızın var senin ya. Bakmaz mı ona? Aa, arkadaşlar gelmiş. Çok oldu.
Ferit.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kimsiniz siz?
Hoş bulduk. Ceren'in arkadaşı.
Baba, bak sen yapamayacaksın.
Gelmesene kızım beni ya. Allah Allah.
Baba, bak yani istersen o numarayı gösteriden çıkartabiliriz.
Kızım zaten 4 tane numaramız var. Bunu atarsak geriye ne kalır? Ne anlamı kaldı? Böyle yapacağım bak. Ha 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 ha. Houdini'yim ben be. Houdini. Tanır mısın sen Houdini'yi? Nerede?
Baba ya, başlayacaksanız başlayın hadi. İnsanlar bekliyor aşağıda.
Tamam kızım, çalışıyoruz burada işte ya.
Ya Timur'u birazcık daha beklesek. Babam pek yapamayacak galiba.
Nankörsün sen ha.
Baba hadi ya, arkadaşlarım bekliyor.
Arkadaş.
Oh, analarını da alıp gelmişler. İş dünyasından da birkaç insana haber verseydin keşke kızım.
Ben geldim Oğuz Bey.
Hoş geldin.
Ya Timur geldi mi Rıza abi?
Yok, gelmediler. Eda Hanım çocuklarla birlikte evde kaldı.
Aa, barıştılar mı acaba?
Nasıl yani? Şimdi Eda abla Yaman abiyi affetti mi?
Yok yok, ben sanmıyorum öyle bir şey yapacağını.
Öyle bir şey olsun istemez misin baba?
Yok.
Hem köşkü alırız hem de senin istemediğin tadilat yapılmamış olur.
Yok tabii isterim. Köşkün tamamı bizim olur. Ama bunca olandan sonra yani Eda Hanım yanaşmaz, yani barışmaz Yaman Bey'le. Hem onun ne kadar cadı, ne kadar inatçı olduğunu hepimiz bilmiyor muyuz? <laughs> Ha, tamam işte. Gösteri başlıyor. Showtime. Şans öpücüğü.
<laughs>
Öpsene kızım babanı. Buyurun Oğuz Bey.